Tarım fuarında şimdi yanımızda altı bin yüz kırk M John Deere modeli var. Bu model çok özel bir model olduğu için bekledik biraz ortamın sakinleşmesini sizlere anlatmak için. Arkadaşlar traktörün motoru John Deere'in kendi motoru. PowerTech, PowerTech Plus. Ee, bin altı yüz motor devrinde altı yüz elli yedi Newton metre torku sizlere sunabiliyor. Nominal beygir gücü yüz kırk. I P M'de güç artımıyla yüz altmış altı beygire ulaşabiliyor bu traktör. dört silindirli bir traktör. İçindeki motor John Deere'in PowerTech motoru dört nokta beş litre silindir hacmine sahip arkadaşlar. Traktörün bir kısa hani şöyle etrafında gezip e, ağırlıklarıyla alakalı bilgi verelim. Arkadaşlar traktörün önünde elli kilogramdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane olmak üzere elli kilogramdan on tane olmak üzere beş yüz kilogram ağırlık mevcut. Traktörün toplam ağırlığına değinmek gerekirse traktörün toplam ağırlığı beş bin sekiz yüz kilogram arkadaşlar. Şöyle e, lastik ebatlarıyla devam edeyim. Ön lastik ebatları üç yüz seksen seksen beşe R yirmi sekiz, çamurluklar sabit. Arkadaşlar traktörün AdBlue deposu on dokuz litre. Traktörün çalışma deposu ise iki yüz on yedi litre. Hemen şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Arka lastik ebatları hakkında da biraz bilgi verelim sizlere. dört yüz altmış seksen beşe R otuz sekiz, otuz sekiz inç jant e, kullanılmış bu traktörün arkasında. Arkadaşlar e, hidrolikli bir orta kol veriliyor. E, arka kaldırma kapasitesi dört bin beş yüz kilogram. Ben John Deere'ın bu arka kaldırma kapasitesindeki dürüstlüğüne bayılıyorum. Niye diye sorarsanız e, mesela atıyorum altmış yetmiş beygir segmentindeki traktörlerde arka kaldırma kapasitesine bin sekiz yüz iki kilo, iki bin kilogram falan yazıyor kataloglarda. Gerçekten yani o beygirdeki bir traktörün maksimum kaldırabileceği ağırlık zaten bu kadar. Yani bu traktörün de dört bin beş yüz kilogramı çok rahat bir şekilde kaldırıp çalışabileceğini heybetiyle kendine sizlere gösteriyor. Bundan da bahsedelim. Arkadaşlar John Deere üç çeki vermiyor. Alt düz tip bir çeki var. Arka kuyruk mili beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi ve bin devir olmak üzere üç tipte kuyruk mili devri var. Ee, yan ayar kolları bu şekilde. Ek pistonların kalınlığını görebiliyorsunuz. Ee, traktörde sekiz çıkış mevcut.
Üst taraftaki çalışma lambalarını bu premium paket, e, yani ekstra aydınlatma paketi, ekstra aydınlatmalı bir paket. Üst tarafta plakalık var. Çamurluğun hem sağ tarafında hem sol tarafında, arka tarafta elektronik indir kaldır var. Ayrıca burada da şu da arkadaşlar pistonu uzatıp saldığı kısalttığınız düğme de var. Onun yan tarafında da P T O'yu çalıştırıp durdurabildiğiniz bir düğme verilmiş. Arkadaşlar traktörün egzozu bu tarafta verilmiş. Büyük heybetli bir egzoz. Ee, bu şekilde. Dediğim gibi Euro beş emisyon seviyesine sahip olduğu için e, yakıtı buradan partikülleyip filtreleyip bu şekilde doğaya zararlı olmadan salabiliyor. E, çamurlukları yan tarafta gösterdiğimi hatırlamıyorum. Çamurluk sabit, dönerli değil. Üst tarafta da arkadaşlar görüyorsunuz orada uydu, uydudan destekli bir traktör. Bunun detaylarını da şimdi içeride bize Eskişehir Duran Otomotiv bayisi İlyas Ayaz abimiz anlatacak.
İlyas abi bize önceden bir fikir vermişti. Biz heyecanla bekledik. Abi bunu sen anlatacaksın dedik. Rica ettik. Ne demek dedi.
Bizi de kırmadı sağ olsun.
Bizi kırmadı. Çok teşekkürler İlyas abiye de buradan selamlar. Şimdi İlyas abiyle beraber iç tarafı kısaca bize İlyas abi anlatacak arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Burası TÜYAP Samsun Fuarı. Fuar alanında yerimizi aldık. Benim ismim İlyas e, Ayaz. Tanıyanlar bilir. Eskişehir e, Drone Otomotiv bayisindeyim. E, Çorum, Samsun ve Amasya bölgesinin de bayiliğini üstlendik. O yüzden ilk defa Samsun Fuarı'na geldim. Gerçekten güzel bir fuar alanı, güzel insanlar, katılım müthiş, merak müthiş. Ee, Mert arkadaşım bana rica etti. Ee, bu traktörün şanzıman ve otomatik dümenleme sisteminden biraz bahsedeceğim. Öncelikle içinde bulunduğumuz traktör e, John Deere'in altı bin yüz kırk M modeli. Bu traktör gerçekten özel bir makine. Ee, büyük şasede dört silindir ve yüz altmış altı beygir maksimum güç sağlayan yeni nesil Euro beş segmentinde bir motor. Ee, paket olarak bu Premium A T, yani Premium artı üstüne uydu e, kontrol sistemi, otomatik dümenleme sistemi mevcut. Ben biraz hani şanzıman ve uydu kontrolünden bahsedeceğim.
Aynen abi.
Hemen ona geçeyim. Bu traktörde altı tane ana takviyemiz var. dört tane de ara vitesimiz var. Ee, takviye grubunu da vites grubunda otomatik ve manuel kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Ee, M altı M dizaynında ön göstergemiz artık yok. Bu köşe direği var. Köşe direğinden takip edebiliriz. Ee, A takviyesi, B takviyesi, C takviyesi, D takviyesi. Yani bu üç takviye, dört takviyeyi özür dilerim, dört takviyeyi manuel olarak seçebiliyoruz. Her takviye kendi içinde dört ara vitesi var. Yani ekranda D iki, D üç, geri çekiyorum. D üç, D iki, D bir. Bunu debriyajsız, yani debriyaja basmadan, yani herhangi bir düğmeye basmadan otomatik olarak yapabiliyoruz. Bu takviye grubunda B'den F'ye kadar, yani B, C, D, E ve F, yani takviye grubunun da otomatik modu mevcut. Şu anda otomatiğe aldım. Yani traktöre takviye grubunda istediğin herhangi bir takviyeye, en uygun olan takviyeyi sen seçebilirsin dedik aslında.
Takviye grubunda e, şimdi manuel anlatacağım. Takviye otomatiğe aldık. Vites manuelde. C ikideyiz. Bu kursörü ittirdikçe vites artacak. C dörtteyiz bu arada. Bir daha ittirdiğimde, yani bir, bir sonraki vitesi istediğimde D ikiye geçiyor. Yani takviye bir kademe yükseltiyor. Fark ettiyseniz vitesi iki kademe yükseltiyor. Yani D bir ile C dört birbirine çok yakın bir vites olduğu için D biri atlayarak D ikiye geçiyor. Buna hız uyumu diyoruz biz şanzımanda. Herhangi bir yığılma ya da bağırma, yani hani boğulma olmasın diye bu şekilde davranıyor yazılımsal olarak.
Hı hı.
İsterseniz bu Command Quad şanzımanda vitesi de otomatiğe alıyorsunuz. Yani takviyeyi otomatiğe aldım. Vitesi de otomatiğe aldım. Bu otomatiğe aldıktan sonra kilometre olarak size bir e, yazı verir. Şu anda maksimum açık. Yani maksimum kilometre dijitalde kırk iki kilometre göreceksiniz. Bu kursörün üzerindeki topuz, yani radyo düğmesi diyelim. Yani benziyor, çok benziyor çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Radyo düğmesini geriye doğru çeviriyorum. Çevirdikçe ekranda traktörün maksimum gidebileceği hızı görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, tarlada bir, bir ekipman, yani toprak işleme ekipmanıyla çalıştığımızı hayal edelim. Ortalama yedi nokta iki ile sekiz kilometre arasında bir hıza ihtiyacımız var. Ben yedi nokta altı dedim. Çekil ha. yedi nokta altı traktöre sınır koydum. Dedim ki yani en uygun takviyeyi sen seç. En uygun vitesi sen seç. Ama yedi nokta altıyı geçme.
Hı.
E tabi bu kadar otomatik yaptık. E, gazı da otomatik olarak kendi hesaplasın. Yani bu traktörde ne takviyeye, ne vitese, ne de motor devrine karışmadan hangi şartlarda olursa olsun, ister hafif şartlarda, ister ağır şartlarda en uygun takviyeyi, en uygun vitesi ve en uygun motor devrini kendi belirliyor.
Hı hı.
Hayal edin, bu şartlarda bir ekipman çekiyoruz. C iki vitesinde yedi nokta altı kilometrede, örnek veriyorum, bin beş yüz devirde gidiyoruz. Tarla şartlarından dolayı ya da ekipman şartlarından dolayı herhangi bir zorlanma yaşadığımızda traktör otomatik olarak anında tepki vererek motor devrini arttırır.
Hı hı.
Hani bir senaryo yapalım. Motor devrini arttırır. Şartlar daha da zorlaşıyorsa motor devrinden ziyade hemen kendini C bire alır.
Hı hı.
Motor devrini tekrar hesaplar. En uygun şekilde traktörü yedi nokta altı kilometreyi geçmeden ilerlememizi sağlar.
Bu söylediklerinizi çok yani bir saniye içinde falan yapıyor.
Tabii tabii ben, ben çok hızlı anlat-, yani uzun anlatıyorum ama hani bunlar yazılımsal olarak hani elektronik kontrol üniteleriyle hükmedildiği için yani anlık meseleler bunlar.
Hı hı. Tabii.
Yani gerçekten çok ideal bir traktör. Zira hani çiftçilerimiz de bilir. Yani tarlada sürekli devir değişmiyor, vites değişmiyor aslına bakarsanız, yani hani bir, bir, belli bir hız aralığı seçiliyor ve o devirle gidiyoruz.
Aynen.
Bu çalışma esnasındaki şartlar değiştiğinde en doğru kararı traktör veriyor. Yani buradaki amaç o aslında.
Gayet güzel bir şanzıman. Çok konforlu bir traktör. Yani kesinlikle.
Gerçekten öyle. Çiftçiyi yormayacak ve işini kolaylaştıracak.
Şöyle azıcık esneyeyim de özensinler. <laughs> Havalı bir koltuğumuz var. Isıtmalı bir koltuk. Command arm dediğimiz yani kolçaktan kumanda sistemi var. İşte hidrolik kumandaları. S C V'ler bu traktörde, yani premium serisinde elektrikli S C V. Zaman ve debi ayarı yapabiliyoruz.
Hı hı.
Hı hı. Geçelim uyduya.
Evet abi, yani uyduyu bu traktörü kullanabilme potansiyeli olan çiftçilerin yani e, en nasıl diyeyim anlaşılabilir şekilde sizden dinleyebileceğini düşündüğümüz için.
Çok çok basit anlatacağım. Gerçekten ger- gerçekten kendisi de basit ama kullanmadığınız için ya da görmediğiniz için çok karışık gelebiliyor.
Hı hı.
Aslında çok basit bir ekranımız var, bir alıcımız var. Bu traktör fabrikasyon uydulu olduğu için hani direksiyon e, valfinde bir özellik var.
Hı hı.
Sonradan taktığımız uydu sistemlerinde de biz direksiyon simidini çıkarıp elektrikli bir direksiyon takıyoruz.
Hmm.
Yani direksiyon çevirerek uydu sistemi çalışıyor sonradan takılanlarda. Bu traktör fabrikasyon olduğu için direksiyon simidi sabit kalacak. Tekerler oynayacak.
Tekerler dönecek.
Evet, aynen.
Aa.
Şimdi uyarıyı kabul edelim. Yani otomatik dümenleme var. Ölüm veya ağır yaralanma önlemek için yollara çıkmadan önce kılavuzluk sistemini kapatın diye uyarıyor. John Deere'de güvenlik çok önemlidir. Kabul edelim. Böyle bir ekranımız var. Ee, ben burada fuar öncesinde bir deneme hattı çizdim.
Hı hı.
Bir ekipman hayal ettim. Onu traktöre ekledim. Şöyle anlatayım. Şu anda S F bir sinyali kullanıyoruz. Gördüğümüz uydu sayısı on yedi. Yani on beş ile irtibatımız var. Yani Türkiye bu konuda biraz şanslı. Çok fazla uydu görebiliyoruz. Menü diyelim. Ben hemen bir ekipmandan bahsedeceğim. Ekipman yöneticisine girdik. Ben fuar alanına geldiğimizde tırmık ekipmanı, yani hayali bir ekipman yapmak gerekiyor sistemin çalışması için. Bir tırmık pozisyonu girdim. Ee, tırmık ortada çalışıyor. üç fit dönüş merkezi mesafesi var. on iki metrelik bir tırmıkmış. Yani iş genişliğini buraya girdim. İş genişliğini şöyle söyleyeyim. İsterseniz ekipmanı metreyle ölçün iş genişliğini.
Hı hı.
İsterseniz sıra bitkisi ekiyorsanız sıra sayısı, örnek veriyorum altı sıralı bir makina.
Hı hı.
Sıra araları da e, yetmiş santim.
yetmiş santim olsun.
Yani bu, bu bilgiyi verdiğinizde arkadaki ekipmanın iş genişliğini otomatik kendi hesaplıyor.
Hı.
Ben şimdilik iptal diyorum. Bu çeki demiri ne takılan bir ekipman. Hani eski tırmıklar gibi düşünün. Ben öyle seçtim.
Hı.
El kitabı dediğimiz şey bu arazide çalıştığımız yeri ekranda görebilmek için boyama yapıyoruz. Birazdan anlatacağım onun ayarı.
Hı.
Her ekipman için bir kere buraya kaydınızı yapıyorsunuz. Ekipmana da zaten isim veriyorsunuz. Tırmık, pulluk, ekim mibzeri, altı sıralı, dört sıralı. Herhangi bir ekipman yani hani ne ekipman kullanıyorsunuz. Onlara bir isim verip bunu bir kere, bir kereye mahsus tanıtıyorsunuz. Traktörde hangi ekipman takılıysa onu buradan seçiyorsunuz. Seçtikten sonra Bu ekrana geliyoruz. Parkur ayarla yazıyor. Gördünüz mü? Şurada. Şimdi ben burada bir boş parkur yaptım. Siz örnek veriyorum Ahmet'in tarlasına gideceksiniz.
Hı hı.
Yeni parkur diyorsunuz. Tarlaya bir isim veriyorsunuz. Ahmet'in tarlası. İsim vermemiz çok önemli çünkü ekilişten sonra siz çapaya, ilaca gittiğinizde Ahmet'in tarlasını çağırdığınızda ekerken yaptığınız çizgileri göreceksiniz.
Yani kayıtlı oluyor bir nevi.
Hmm.
Aynı yerden gitmeye özen. Yani bu, bu sistemin zaten amacı o.
Yani büyük de bir hafıza var demek ki yani. Hani öyle bir otuz iki altmış dört yüz yirmi sekiz civarı.
Aynen, kesinlikle. <laughs> Şimdi ben hemen geri geleyim. Ben burada bir parkur ayarladım zaten. Biraz uzaklaşayım silüetten. Şurada siz görüyorsunuz büyük ihtimalle. Parkur ayarla dediğimizde tarlaya isim verdikten sonra A noktası istiyor bizden. A noktası işe başladığımız yer demek. A noktasına bastık ve işe başladık. Kontrol bizde hala.
Hı hı.
Bir referans çizgisi oluşturuyoruz. B noktasına kadar. Ben genelde tarlanın sonuna kadar gidiyorum. B noktasına bastığımda ekipman genişliğinde, yani on iki metre seçmiştik ya, on iki metrelik çizgiler çiziyor.
Hı hı.
Yani sonsuz çizgiler çiziyor.
Hı hı.
Biraz daha yakınlaşayım. Yani A B hattını gördünüz.
Gördük.
Şu taralı alanı da gördünüz.
Hı hı.
Taralı alan da yaptığım iş aslında. Hı hı, aynen.
İşlenmiş olan orası.
Tekrar yakınlaşayım. Yani şu anda biz referans çizgisine biraz çapraz duruyoruz gördüğünüz gibi.
Hı.
Evet.
Örnek veriyorum, A B hattını çizdiniz. Referans çizgilerimiz düzgün. İkinci referansa direksiyonu alıp kendi traktörümüzü sevk edip çizgiye en yakın noktada çizgiye en yakın noktada şu gördüğünüz oto düğmesine bastığımızda kontrol bizden çıkıyor.
Hı hı.
Traktör devralıyor. Bu referans çizgilerin üzerine, yani traktörü ortalayacak şekilde en kısa zamanda o çizginin üzerine oturur ve siz direksiyonu tekrar elinize alasıya kadar o hat üzerinde S F bir sinyaliyle üç ya da maksimum beş santim hassasiyetle çalışabilir. Yani büyük bir tarlada üç santimin hiçbir önemi yok. Benim için çok hassas bir ekim yapmıyorsak eğer.
Hiçbir insan gözü de üç santimi ayarlayamaz.
Mümkün değil. Yani insanın yaptığı hatayı bu makine yapmaz.
Ayarlayamaz. Evet.
Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Bizdeki S F bir sinyali ücretsiz. Altını çizerek söyleyeyim. Ücret ödemiyorsunuz. Ücret öderseniz eğer e, S F üç sinyalini satın alıyorsunuz. Hassasiyet bir iki santime kadar düşüyor. Bunu da söyleyeyim.
bir iki santim.
Hı.
<laughs>
Bayağı bir düşüyor yani. Hani zaten santimler küçük artık.
Şimdi şunu da söyleyeyim. Bunu çok soruyorlar çünkü. Diyelim ki biz bu çizgilerle ekimi yaptık. Çapaya geldik. Ama çizgiler kaymış. Ya da başka yerden giriyoruz. Çizgileri kaydırabiliyoruz. Ya da traktörün ortasına getirebiliyoruz. Yani şu baktığınız, bastığınızda traktörün ortasına geliyor çizgiler.
Anladım.
Hı.
Yani bu hatları, bu hatları ekran üzerinde kaydırabilirsiniz.
O da mümkün. Bu arada arkadaşlar traktör uydudan direksiyonu aldığınız zaman e, sert dokunuş yaptığınızda o şekilde uydudan çıkıyor. Değil mi İlyas abi?
Evet evet evet. Yani kontrolü siz aldığınızda, yani bir, bir kademe zorladığınızda devreden çıkar.
Ufak bir çevirdiğinizde
Uydu cihazında bu kabinin üstündeki sarı,
Evet evet S F, S F altı bin, Starfire altı bin diye geçer.
aynen.
Bizi rakiplerden aslında ayıran bir özellik daha var. Yani S F bir sinyalini ücretsiz veriyoruz dedik ya.
Hı hı.
Daha hassas, rakiplere göre daha hassas. Sebebi de şu: S F altı bin modeli üç uydu referansıyla kendini konumlar. Eski sistem ya da diğer rakiplerin şu anda kullandığı sistem tek uydu referansıyla çalışır.
yani tek uydudan bağlantı koptuğu zaman iş
Ha.
Aynen.
kopuyor. üç tane yedek, yani üç yedek.
Aynen. üç uydunun referansıyla kendini konumluyor. Yani bizdeki farkımız bu. Yani hani fa- diğerlerinden farkın ne diye soran olursa üç uydu referansıyla çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden bizim ücretsiz sunduğumuz e, sinyal kalitesi rakiplere göre daha iyi. Bunu söyleyebilirim.
Uyduya dair anlatabileceğim bir şey kaldı mı İlyas abi?
Biz o çok güzel dinliyorduk aslında <laughs> İlyas abi.
Kalmadıysa yani biz
Yani aslında çok da telefon durmuyor. <laughs> Ya şöyle bir yer daha var. Belki orayı hemen size gösterebilirim. Bir saniye. Yani aslına bakarsanız şöyle anlatayım. Yani uydu sisteminde biraz müteahhitlik içinde dizayn edilmiş bir sistem. Şurada daha rahat görürüz aslında. Yani şunu söyleyeyim. E, piyasaya çalışan, ekim yapan müteahhitler için e, çiftçi olarak, müşteri olarak ayrı ayrı kayıt yapabilirsiniz.
Hmm.
Yani müşteriye ayrı, tarlayı ayrı kayıt yapabilirsiniz. Ahmet isimdeki müşteriye bu sene gittiniz. Aynı tarlayı bir daha ekeceksiniz. Tekrar referans almanıza gerek yok. Müşterilerin içinden Ahmet'i bulun.
Hı hı.
Tarlasını çağırın. İki yıl önce bile olsa o referans çizgilerini tekrar çağırabilirsiniz.
Çok süper, süper bir özellik.
Hmm.
Evet.
Her defasında kodlamak, yani girmek yerine
Güzel güzel.
Evet evet. Yani kayıt altında tutuyor.
kayıtlı olandan devam.
Aynen. Ve bu kayıtları ee, arkasında, ekranın arkasında, hani buradan göremeyebilirsin belki ama U S B çıkışları var. Şu kapağın arkasında.
Evet.
U S B'ye e, bu kaydettiğiniz ekipman bilgilerini, tarla bilgilerini, kılavuz çizgilerini U S B'ye aktarıp bilgisayar ortamında e, Google Earth'ün e, profesyonel yazılımında tarlaların şekillerine kadar çıkarıp yani kendi planlama takviminde hangi tarlaya ne ektiğinizi, hangi çizgilerle ekiliş yaptığınızı, hangi ekim yönünde çalıştığınızı kayıt altında tutabilirsiniz.
Hmm.
Ki e, U S B aldığınız verileri başka bir traktörünüzde kullandığınız uydu sistemine aktarabiliyorsunuz.
O güzelmiş.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
<laughs>
İşi kolaylaştırmak için el,
O güzel.
Evet. Evet.
ellerinden gelen her şeyi yap, yapabilmişler yani, helal olsun.
Aynen, hani bu kadar sürede anlatabileceğim bu kadar.
Biz çok teşekkür ederiz abi.
Çok teşekkür ederiz İlyas abi.
Ne demek? Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Samsun TÜYAP Fuarı'nda bugün en fazla dolaştığımız, en fazla beklediğimiz yer gördüğünüz gibi John Deere'ın standıydı. Acayip traktörler var. Küçük traktörler de var bizim bölgeye uygun. Ve bizim sadece bakabileceğimiz, direksiyonuna oturup kornasına basabileceğimiz traktör çeşitleri de vardı. Yani e, iki yüz elli dokuz beygirlik traktör vardı. Hayatımda ilk defa gördüm. yüz altmış beygirlik, yüz altmış altı beygirlik maksimum güce sahip traktörümüzü tanıttık. Onun üzerinde de en fazla e, merak ettiğim ve dinleyince de şaşırdığım e, uydulu sistemi var. Yani traktörü tarlada, e, tarlanın kodlarını giriyorsunuz, bırakıyorsunuz, traktör e, o kodlarda ilerliyor, yani uydu sistemiyle çalışıyor. Burada gö- e, göstereyim size elli yetmiş E serisi bizim bölgede en fazla satılan ve en fazla kullanılan, tutulan John Deere e, serisi. Ondan sonra burada elli altmış yedi E benim en çok sevdiğim. İleride inşallah sürebileceğim ama kabinli değil, kabinsiz serisi çok sevdim. Hemen o da yanımda, onu göstereyim size. elli altmış yedi E. Ben çok beğendim bu traktörü. Bunun bir de elli elli sekiz E'si var. Şurada McCormick var. Onu da inşallah yarın gelirsem şayet. Yarın da sılaj yapma durumumuz var. Gelirsem onu da Mert'le beraber anlatacağız. Ama hani John Deere'ların büyüklerini gösterdikçe gidip yanına biraz daha durasım, heybetine bakasım geliyor. Görüyorsunuz çok yüksek traktörler, büyük traktörler. Yani bizim buradaki meyve e, işiyle uğraşanlar için çok e, büyük traktörler. O yüzden hani kullanım açısından zor ama her insan da kullanmak, sürmek istediği bir traktör. Yani insan koltuğuna oturunca kendini farklı bir çiftçi konumuna sokuyor gerçekten. Yani öyle bir traktör. Aynı, aynı şekilde burada Deutz'un traktörü var. O da çok yüksek, o da çok heybetli. O da yanılmıyorsam iki yüz on altı beygir herhalde en büyüğü. Burada en büyük şu an fuarda iki yüz elli dokuz beygirlik John Deere'ın traktörü var. Şu traktör. Görüyorsunuz genç bir arkadaşımız tırmana tırmana anca çıkabildi. <laughs> Normalde hafif bir sekmeyle çıkması lazımdı. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Ee, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.